Ee, Midwich. Pek sevmem burada oynamayı demoyla. İki katlı falan filan ya. Neyse. Buraya hızlı bir tane şey yapalım. T P koyalım. Hızlı bir T P. Ee, bir tane şuraya koyacağız. Aa, burada biri var. Hadi bir alt F dört at. Vallahi beklerim. Kötü bir de darttı. Rezalet bir de darttı. Hızlı bir kill. Hook daha doğrusu. Bir T P buraya. Oh, hello. Nice. Gel. Vallahi aşağı götürmek istiyorum açıkçası. Scorch var aşağıda. Umarım sıkıntı çıkmaz. Umalım ki. Ee, çıktı maalesef. Maalesef. C V F oldukları için. Yaralamak okeydir bu arada. Hiç sıkıntı yok. Hiç hiç. Hiç sıkıntı yok. Zerre kadar sıkıntı yok. Yok yani. No problem. Ha, burada kimse yok ki. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Allah çıkacağı belliydi. C V F'ler çünkü. Kanka beni aldı. Kanka getiriyor aşağı. Kanka kanka kanka. Aynen böyle bir voice call döndü orada. Bariz. C V F Survive with Friends abi. Sürekli konuşuyoruz ama hiç dinlemiyorsunuz galiba. O yüzden defalarca tekrarlamamız gerekiyor aynı şeyleri. Okey. Dead Zone'dasın. Gel bakalım. Um, Chase başlar mısın abi Chase? Nice. Bir dakika. Gel bakalım. Gel bakalım. Herhalde D S'in yoktur. Evet. Otur. Tamam, bırakmış bunu. Herifleri fena ağlattım ya gerçekten. Çatır çatır ağlattım. O body block'un hesabını güzel sorduğumuzu düşünüyorum. Gerçekten. Aa, niye atamıyorum oraya? Çünkü orada T P'm yok. Bazı perkler saplantıya göre çalışıyor. Mesela en güzeli en sona varken saplantıya vurursan stack kaybedersin. Düz vuruş atarsan. Böyle çalışıyor.
Ee, burası oyunu kaybettiğimiz yer olabilir mi? Öyle gözüküyor. Allah öyle gözüküyor. Maalesef. Orada kaybettik oyunu gibi ya. Hoş geldin. Palet save. Flash save. Evet, flash save. Ya çok yakındı ya. Oysa ki çok yakındı ya. Neyse. Ya adam ölecekti ya. Burası ah be. Ah be abi. Ya böyle şu oyunu köpek gibi oynuyorsunuz ya, size de köpek gibi muamele yapmak gerekiyor, biliyor musun? Abi adam son anda geldi, arkadaşını kurtardı. İnanılmaz gerçekten ya. Bir can bitmemiş olacaktı eğer onu hooklanabilseydi. Sıkıntı, sıkıntı, sıkıntı gerçekten.
Bilmiyorum Burnt Off. O hocam bitiyor. Hocam bitiyor, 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 bitiyor. Meydandaki bitiyor. Bıraktı. Ha bir de palet smash mi attın ona gerçekten? Tamamdır. Bir de dart attı. Oh be. Fena bir clutch moment. Çabuk çabuk hemen asmam lazım. Asamazsam can bitecek. Can bitecek, can bitecek. As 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 as. Ulan son anda be. Ulan son anda gerçekten ya. Ha gerçekten son anda bu arada gerçekten. Al al al. Let's go. Hocam bitmese güzeldi. Diğerini açıyor mu? Büyük ihtimal açıyordur. Açmıyor sanırım. Okey, saldı çocuk kendisine. G G. Efsane oynadım ya. Nice nice nice. Çok çok iyi.
Gerçekten bayağı bir iyiydi ya. Bu oyun var ya, çok inişli çıkışlı bir oyundu, biliyor musunuz? Başlangıçta kazanıyor gibiydim. Hook yapamadım. Oyun böyle dengelendi. Ondan sonra kazanmaya başladım tekrar. Sonrasında orada birisini düşüremedim. Çok vakit kaybettim. Tekrar kaybetme evresine girdim. Orada üç kişiyi bir arada jeneratörün orada düşüre düşüre.